Öncelikle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu e, camiamıza ve kulübümüze hayırlı olsun. E, yirmi beş Temmuz gibi e, sezon başı planlamalarımızı yaptık. E, Top başı yapacağız. E, kırk günlük bir çalışma planı bizim için yeterli olacağını düşündük. O yüzden de e, yirmi beş Temmuz'da top başı yapıyoruz. E, tabii transfer çalışmalarımız sezon e, bittiğinden beri e, devam ediyor. E, İç transferde tabii e, mali yüklerin artması dolayısıyla iç transferlerde bazı oyuncularımızı kaybettik. E, e, tabii onların yerine de e, dolduracak kalibrede oyuncular arayışlarımız devam ediyor. Bu anlamda da iç transferde yine görüştüğümüz oyuncular var, e, anlaştığımız oyuncular var. E, daha da anlaşacağımız, e, şu anda görüşme halinde olduğumuz oyuncularımız var. E, iskelet kadronun bir kısmını kaybettik ama e, genel olarak e, koruduğumuzu düşünüyoruz. E, dış transferde ise e, şu anda bir kaleci aldık resmi olarak. E, dört beş oyuncuyla da sözlü olarak anlaştık. E, birkaç tane de takviye ile e, mümkün olduğu kadar iyi bir şekilde e, yeni sezon hazırlıklarımıza başlamak istiyoruz. E, tabii transfer bitmiyor. E, e, bitmediği gibi de tabii e, ülkemizin içinde olduğu e, mali sıkıntılar, işte her kulübün e, başına gelen e, bu süreçte bizim de başımıza geliyor. E, yönetim kurulumuz ve başkanımız ellerinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorlar. E, biz de e, bütçemize uygun,